Şimdi ilk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart Büyücü. Evet, büyücü kartı günün temel enerjisi olarak açılımımızın merkezinde yer alıyor. Gerçekten de gününüzü baştan sona şekillendirecek, olaylara yön verecek bir güçten bahsediyoruz. Büyücü, iradenizle, bilgi ve yeteneklerinizle hayatınızda istediğiniz değişimi yaratabileceğinize işaret eder. Büyücü, tüm elementleri elinin altında toplamıştır ve Oğlak Burcu'nun o meşhur kararlılığı ve planlı yaklaşımıyla birleştiğinde ortaya gerçekten harika bir sinerji çıkar. Aşk ve ilişkiler açısından baktığımızda büyücü kartı bugün duygusal konularda inisiyatifin sizde olduğunu gösteriyor. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek için adım atabilir, olası yanlış anlamaları çözmek adına ilk konuşmayı başlatabilirsiniz. Belki de uzun zamandır içinizde tuttuğunuz duyguları net bir şekilde ifade etmek ilişkinize taze bir enerji getirecek. Eğer yalnızsanız bugün birine ilk mesajı atmak, yeni tanışmalar için adım atmak size iyi gelebilir. Unutmayın, büyücü kartı sizin elinizdeki tüm araçları kullanmanızı istiyor. Ufacık bir selam büyük bir başlangıca dönüşebilir. Para, finans ve kariyer alanında ise büyücü kartı bugün iş yaşamınızda gerçek anlamda bir dönüm noktası yaratabileceğinizi gösteriyor. Belki yeni bir projeye başlayacak. Belki de uzun zamandır aklınızda olan bir yatırımı hayata geçireceksiniz. Oğlakların disiplinli ve sabırlı yapısı sayesinde büyücünün sunduğu fırsatları akıllıca yönetebilirsiniz. Bugün toplantılarda söz almak, fikirlerinizi üst yönetime sunmak ya da kendi işinizi kurmak için ilk adımı atmak adına harika bir zaman. Maddi anlamda da elinizdeki kaynakları daha yaratıcı şekilde değerlendirebilir, yeni gelir yolları bulabilirsiniz. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından büyücü kartı, bugün kendi içsel gücünüzü keşfetmeniz için size açık bir davet gönderiyor. Belki uzun zamandır yapmayı ertelediğiniz bir eğitim, kişisel gelişim çalışması ya da içsel bir dönüşüm için artık harekete geçme zamanı geldi. Kendi potansiyelinizin farkına varın ve bunu ortaya koymaktan çekinmeyin. Hayatınızda yönlendirmeyi istediğiniz her alanda kontrolün sizde olduğunu bilin. Bugün evren size, sen yeterince güçlüsün, inisiyatif al ve başla diyor. Gördüğünüz gibi büyücü kartıyla bugün hayatınızın hemen her alanında kendi gücünüzle fark yaratabilirsiniz. Şimdi bu güçlü başlangıçtan sonra odaklanmanız gereken alanı gösteren ikinci kartımıza bakalım. Acaba bugünkü bu enerjiyi hangi alanda daha çok kullanmanız gerekiyor? Gelin hep birlikte görelim. Evet sevgili oğlaklar, şimdi geldik videomuzun en heyecanlı anlarından birine. İkinci kartımızı çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart değnek üçlüsü. Hemen hemen her tarot okuyucusunun yüzünü gülümseten, çünkü içinde çok derin ve umut dolu bir mesaj taşıyan bir kart bu. Peki değnek üçlüsü bize bugün ne anlatmak istiyor oğlaklar? Dilerseniz önce kartımızın temel anlamına bakalım.
Değnek üçlüsü, vizyonu ileriye taşımayı, yatırımların ya da emeklerin karşılığını yavaş yavaş almaya başlamayı, genişlemeyi ve ufuk açıcı yeni fırsatları simgeler. Bu kart adeta bir tepenin üzerine çıkıp ufka bakar gibi daha büyük düşünmeye, planlarınızı somut bir şekilde hayata geçirme zamanının geldiğini vurgular. Özellikle sizin gibi sorumluluk sahibi, disiplinli ve uzun vadeli düşünebilen oğlaklar için bu kart adeta bugünün yol haritasını çiziyor diyebilirim. Aşk ve ilişkiler açısından bakarsak, değnek üçlüsü ilişkilerde yeni bir aşamaya geçişi simgeler. Belki de uzun zamandır hissettiğiniz bir durağanlık vardı ya da güvenli limandan ayrılmamak için kendi duvarlarınızı örmüştünüz. Ama işte şimdi ilişkiye farklı bir perspektiften bakma ve birlikte gelecek hayalleri kurma zamanı. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle birlikte yeni hedefler belirlemek, birlikte bir yolculuğa çıkmak ya da ilişkinizi bir üst seviyeye taşımak için ideal bir dönemdesiniz. Belki birlikte taşınmak, nişanlanmak veya birlikte bir iş kurmak gibi planlar öne çıkabilir. Eğer yalnızsanız şimdiye kadar gösterdiğiniz sabır ve özverinin karşılığını alabileceğiniz biriyle tanışmanız mümkün. Belki de aşkı uzak mesafede veya farklı bir sosyal çevrede bulabilirsiniz. Önemli olan kalbinizi yeni fikirlere ve kişilere açmanız. Oğlak burcu için bu bazen zor olabilir. Çünkü siz garantici ve geleneksel yapınızla bilinirsiniz. Ama değnek üçlüsü diyor ki, kabuğundan çık, vizyonunu genişlet ve duygusal hayatında yeni ufuklara yelken aç. Para, finans ve kariyer alanında ise değnek üçlüsü adeta sizin haritanızda parlayan bir yıldız gibi. Çünkü bu kart, geçmişte attığınız adımların meyvesini toplamaya başlamak, yeni iş fırsatları veya projeler üzerinde düşünmek için harika bir döneme işaret ediyor. Belki uzun süredir sabırla yürüttüğünüz bir projenin sonuçlarını almaya başlıyorsunuz. Ya da kariyerinizde yeni bir pozisyon için hazırlık yapıyorsunuz. Oğlak burcu olarak büyük resme bakmak, uzun vadeli yatırım ve planlamada üstünüze yok. Şimdi ise bu becerilerinizi kullanarak iş hayatınızda sınırlarınızı genişletebilirsiniz. Mesela birikimlerinizi yeni bir yatırımla değerlendirmek, işinizi yurt dışına açmak ya da bir terfi için cesur bir başvuru yapmak için ideal bir zamandasınız. Değnek üçlüsü sizi daha büyük düşünmeye ve risk almaktan korkmamaya çağırıyor. Elbette her adımınızı titizlikle planladığınızdan eminim. Ama bu kez biraz ufkunuzu açmak, konfor alanınızdan çıkmak size büyük kazançlar getirebilir. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından değnek üçlüsü, içsel yolculuğunuzda yeni bir döneme girdiğinizi gösteriyor. Belki bir süredir kendinizi tekrara düşmüş, ilerleyemiyormuş gibi hissettiniz. Oğlaklar genellikle kendilerini başkalarına, işe veya sorumluluklara adayabilir ve bu yüzden iç dünyalarını ikinci plana atabilirler. Ama bu kart diyor ki, artık kendi ruhsal ihtiyaçlarınıza kulak verin ve büyümenize izin verin. Yeni bir kişisel gelişim kursuna başlamak, meditasyon veya yoga gibi aktiviteleri günlük hayatınıza katmak, Eski kalıplardan çıkmak için güçlü bir zaman. Kendi sınırlarınıza, geçmişteki inançlarınıza biraz dışarıdan bakın. Belki bugüne kadar hep kontrol etmeye çalıştığınız şeyleri biraz akışına bırakmayı deneyin. Kendi potansiyelinizi biraz daha keşfetmek, hayallerinize bir adım daha yaklaşmak için ideal bir dönem. Görüldüğü gibi ilk karttaki büyücü ile başlayan o güçlü yeni başlangıç enerjisi şimdi değnek üçlüsü ile birlikte hayatınızın önemli alanlarında harekete geçme ve büyüme fırsatına dönüşüyor. Büyücü size elinizdeki gücü fark ettirmişti. Şimdi değnek üçlüsü de bu gücü kullanıp gerçekçi ve büyük adımlar atabileceğinizi söylüyor. Özellikle Oğlak burçları için bu hem ilişkilerde hem işte hem de iç dünyada yeni bir vizyon geliştirmek anlamına geliyor. Şimdi sıra geliyor üçüncü karta, yani bu değişim ve gelişim yolculuğunuzda size rehberlik edecek olan son karta. Bakalım İmparatoriçe kartı bize nasıl bir mesaj verecek? Gelin birlikte keşfedelim. Ve şimdi sıra geldi üçüncü ve son karta. Heyecanla kartımızı açıyorum ve karşımızda İmparatoriçe. Bu kart size şunu söylüyor sevgili Oğlak. Hayatınızda bolluğun, üretkenliğin ve şefkatin enerjisi sizinle. Şu ana kadar planladıklarınız, üzerinde düşündüğünüz yenilikler ve attığınız adımların meyvelerini toplamak için en verimli zamandasınız. Şimdi gelin İmparatoriçe kartının ikinci kartımız olan değnek üçlüsü ile bağlantısını ve her alanda size sunduğu rehberliği birlikte inceleyelim. Aşk ve ilişkilerde İmparatoriçe size duygusal olgunluk ve şefkatle yaklaşmanızı öneriyor. Eğer bir ilişki içindeyseniz partnerinizle daha sıcak, koruyucu ve anlayışlı bir iletişim kurmaya özen gösterin. Katı kurallar koymak yerine ilişkinize biraz daha akış ve yumuşaklık katmanız sizi daha derin bir bağlılığa götürecek. Sevginizi göstermekten, küçük jestlerle ilişkinizi beslemekten çekinmeyin. Bekar oğlaklar için ise kendi değerinizin ve öz saygınızın farkında olarak yeni başlangıçlara açık olun. Kendinizi sevin. Çünkü gerçek aşk, kendinize şefkat gösterdiğinizde kapınızı çalacaktır. Para, finans ve kariyer alanında ise İmparatoriçe, emeklerinizin karşılığını alma vaktinin geldiğini gösteriyor. Sabırlı ve planlı çalışmanızın ödüllerini toplama zamanı. Yaratıcılığınızı kullanarak yeni projelere adım atabilir, işinizde ilham veren bir lider olabilirsiniz. Ancak sadece maddi kazanca odaklanmak yerine ortamınızı güzelleştirmeye ve insanlarla olan işbirliğine de önem verin. Gereksiz risklerden kaçının ve harcamalarınızda dengeli olun. Şu an uzun vadeli yatırımlar için araştırma yapmak ve sabırlı kalmak sizin için daha faydalı olacak. Ruhsal ve kişisel gelişimde ise İmparatoriçe, doğayla bağınızı güçlendirmenizi, kendinize zaman ayırıp içsel huzurunuzu beslemenizi söylüyor. Kendinize iyi bakın, bedeninize ve ruhunuza özen gösterin. Meditasyon, doğa yürüyüşleri ya da hobilerle uğraşmak size iyi gelecek. Disiplinli yapınız bazen kendinize fazla yüklenmenize sebep olabilir. Bu yüzden kendinize karşı nazik olun. Şunu yapın, iç sesinizi dinleyin ve kendinize küçük ödüller verin. Şundan kaçının, sürekli kendinizi eleştirmek ve mükemmeliyetçilikle kendinizi yormak.
İkinci kart olan değnek üçlüsü ise sizi bekleyen ufuklara, uzun vadeli hedeflere ve bunlara ulaşmak için atılması gereken stratejik adımlara işaret ediyor. Özellikle Oğlak Burcu'nun sabırlı ve planlı yapısıyla bu kart müthiş bir uyum içinde. Aşkta belki ilişkinize yeni bir yön vermek, kariyerde yeni yollar ya da işbirlikleri keşfetmek, kişisel gelişimde ise kendinizi aşmak için mevcut konfor alanınızdan adım atmak tam da bugünün mesajı. Hayallerinizi gözünüzde canlandırıp gerçek adımlar atmak için doğru zamandasınız. Son kartımız İmparatoriçe ise günün sonunda emeklerinizin ve verdiğiniz çabaların karşılığını alacağınızı, bolluk ve huzurun sizi beklediğini müjdeliyor. Aşk alanında daha sıcak, güvenli ve üretken bir enerji hakim olurken finansal anlamda yatırımlarınızın meyvesini toplama fırsatı doğabilir. Kişisel olarak ise şefkatle kendinize yaklaşmanız ve kendinizi beslemeniz günün en önemli armağanı olabilir. İmparatoriçe, bir tohumun sabırla büyütülüp sonunda meyve vermesi gibi sizin de tüm alanlarda emeklerinizin meyvesini toplayacağınız bir döneme girdiğinizi işaret ediyor. Bugünün genel enerjisi Oğlaklar için hem kararlı bir ilerleyiş hem de sabrın ve emeğin ödüllendirileceği bir gün olarak öne çıkıyor. Aşk hayatınızda aradığınız güven ve huzuru bulabilir. İş hayatınızda disiplininizin ve planlarınızın karşılığını görebilir. Kişisel gelişiminizde ise kendinizi daha güçlü ve değerli hissedebilirsiniz. Unutmayın ki bugün attığınız her adım yarının sağlam temellerini oluşturacak. Eğer bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi, yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Sizin hangi alanda daha çok destek istediğinizi bilmek, bir sonraki rehberliklerimiz için bana da ilham veriyor. Yarın hangi kartların sizin yolunuza ışık tutacağını, özellikle uzun süredir beklediğiniz o önemli haberi ya da ani gelişmeleri konuşacağımız bölümü kaçırmayın. Belki de tüm enerjinizin değişeceği bir gün sizi bekliyordur. Birlikte keşfedelim. Hepiniz için huzurlu, verimli ve güzel sürprizlerle dolu bir gün diliyorum. Kendinizi ve yolunuzu sevin. Unutmayın ki evren her daim yanınızda. Bir sonraki rehberlikte görüşmek